Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, <clears throat> Ya Kerim, Ya Gaffar, Ya Rahim, Ya Rahman. Kıymetli müminler, Nahl suresi 7. ayet-i kerimeye geldik. Mevlamız Celle Celaluhu bu ayet-i kerimelerde hayvanların Mevlamızın varlığının delillerinden olduğunu ifade ediyor. Ya da şöyle de diyebiliriz. Mevlamız Celle Celaluhu bu ayet-i kerimelerde yani hayvanları yaratarak kudretini bize gösteriyor. Ve tahmilu, taşıyor, ethqalekum, yüklerinizi, ile beledin, değişik şehirlere. Yani Allah Celle Celaluhu değişik yük hayvanları yarattı ve bu yük hayvanları sizin eşyalarınızı, yüklerinizi değişik yerlere, değişik şehirlere, değişik memleketlere taşıyor. Öyle ki lem tekûnû bâligîhi, siz bunu yapamazdınız, illa ancak yapardınız bişikkil enfüs, çok zor. Yani eğer o yükleri siz taşımaya kalksanız, o şehirlere, o memleketlere, o yükleri siz kendiniz götürmeye kalksaydınız çok zor götüreceğiniz o yükleri Allah Celle Celaluhu hayvanları yarattı. Hayvanların sırtına vuruyorsunuz ve rahatlıkla götürüyorsunuz. İşte kıymetliler, yani işte şimdi insanlar yani ne çabuk hayır diyor. Nasıl hayır diyor? Mesela konuştuğumuz zaman diyor ki ben Allah'a inanmıyorum diyor. Bunu rahatlıkla diyebiliyor. Ya bütün dünya bir araya gelse, bütün insanlar bir araya gelse bir tane sivrisinek yaratabilir mi? Yaratamaz. Bir tane sinek yaratabilir mi? Yaratamaz. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ey kullarım bakın, Allah Celle Celaluhu sizin şu dünyadaki rahatınızı düşünüyor, keyfinizi düşünüyor. Bak sizin için binek hayvanları yarattı. Ve şimdi bir sonraki ayet-i kerimede Mevlamız buyuracak ki ve yahluku mâ lâ ta'lemûn, ve sizin daha bilemeyeceğiniz nice binek araçları yaratır diyor Allah.
Bakın ayet bu. Ve yahluku, Allah yaratır. Neyi yaratır? Mâ lâ ta'lemûn. Sizin bilemeyeceğiniz daha nice şeyler yaratır diyor Allah. Şimdi Allah bunların hepsini yaratıyor. Ve bu okuduğumuz ayet-i kerimede, yani 7. ayet-i kerimenin sonunda inne rabbekum, muhakkak ki sizin Rabbiniz leraufun, çok şefkatlidir, rahim, çok merhametlidir. Ve hemen arkasından 8. ayet-i kerimede vel hayle atları, vel bigale katırları, vel hamira ve eşekleri de Allah yarattı. Literkabuhe, siz binesiniz için. Yani mesela burada aslında develer de var. Hani insanların binek olarak kullandığı ama mesela develer yani hem binek olarak kullanılıyor hem de yeniyor. Ama işte burada atlar, katırlar ve merkepler bunlar genelde hep niçin kullanılıyor? Bunlar binek hayvan olarak kullanılıyor. Mevla buyuruyor ki bunların hepsini ben yarattım. Rahat rahat eşyanızı taşıyasınız diye. Yani o zamanki insanlar için çok önemliydi bunlar. Yani bir at, bir deve, işte bir katır, bir merkep bunlar çok önemliydi. Adam şimdi diyelim ki eşyasını getirecek pazara, neyle getirecek? Bir yerden bir yere seyahat edecek, yürüyerek çok zor, çok meşakkatli. Şimdi Bursa'dan kalkacak adam hacca gidecek. Ta yıllar öncesinde, bundan 200 yıl, 300 yıl öncesinde. Develerle rahatlıkla gidiyor. Mevlamız buyuruyor ki لِتَرْكَبُوهَا, onlara binesiniz diye Allah yarattı. Bir de vezine, yani onların sayısıyla şöyle baktığınız zaman böyle övünesiniz diye. İşte şu kadar atım var, işte şu kadar affedersiniz merkebim var, katırım var. Hani böyle size süs olsun, işte sayılarıyla övünesiniz diye Allah Celle Celaluhu bunları yarattı. Ve kıymetli müminler ve yahluku, bakın hemen arkasından Mevlamız buyuruyor ki Allah yaratır me ol bir şeyleri ki. Şimdi Allah neyden bahsetti buraya kadar? Hep binek hayvanlarından bahsetti. Binek hayvanlarından, işte burada murat şu. Ve yahluku, Allah yaratır mâ lâ ta'lemûn. Sizin bilemeyeceğiniz daha birçok binek hayvanı, binek aracı da Allah yaratmaya kadirdir. Tabi şimdi o zamanki insanlara uçaktan bahsetsen, arabadan bahsetsen, trenden bahsetsen anlamayacaklar. Değil mi? Yani o zamanki teknik, teknoloji buna el vermiyor. O yüzden Mevla ne buyuruyor? Ne buyuruyor? Sizin bilemeyeceğiniz. Şimdi sizin bilemeyeceğiniz derken kimi kastediyor? İşte Mekke'nin müşrikleri.
Sizin bilemeyeceğiniz işte bak Allah insanlara güç kuvvet verdi de uçak yarattı insanlar, işte özür diliyorum, uçak yaptı, binek yaptı, araba yaptı. Allah Celle Celaluhu izniyle yaratan o. Şimdi ondan sonra az önce dediğimiz gibi insan yani şöyle aklına yatmadığı zaman inanmıyorum deyip geçiveriyor. Ben diyor Allah'a inanmıyorum diyor. Dinlere inanmıyorum diyor. İslam'a inanmıyorum. Kardeşim yani bir bak şu aleme, bir bak etrafına. İşte az önce ifade ettik. Şimdi mesela o çok özür diliyorum inekten o çıkan süt, bütün dünya bir araya gelse o sütü yapamıyor işte. Gökten yağan yağmur, bütün dünya bir araya gelse bir damla su yapamıyor. Ama adam kesip atıyor işte, inanmıyorum. Ama biraz düşünse yani bunların hepsinin Mevla'dan geldiğini, hepsinin bir yaratıcısının olduğunu anlayacak. El Fatiha.